Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği çeyizlik bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Koyu su yeşili üç yüz on yedi numara, kırmızı rengim üç yüz yirmi sekiz numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Birinci sırasını siyah rengimle yapmak istiyorum. Zürafaya düğüm atarak başlıyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yukarıya çıkışta ipimi birazcık bol bırakıyorum. Bombili bu şekil düz çekmiyorum. Yanındaki zürafaya batarak kuyumcu kafesi yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak kuyumcu kafesini hazırlıyorum. Tekrar aynı işlemleri yapıyorum hanımlar. Kuyumcu kafesi her modele çok güzel yakıştırıyorum. Üzerine çiçekleri çok güzel oluyor hanımlar. Bu şekil birinci sırasını yapıyorum.
Tekrardan zürafaya batarak zürafa hazırlıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Tekrardan kuyumcu kafesi yapıyorum. Bu şekil. Biraz daha yapayım. Öğrenmek isteyenler, yapmak isteyen arkadaşlarımız bakarak kolaylıkla kuyumcu kafesini yapabilir. Bu şekil ben birinci sırasını hazırlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Kuyumcu kafesini hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. İkinci kuyumcu kafesinin içine ipimle bir düğüm atıyorum. Kuyumcu kafesinin içerisine batarak pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırları yaparken düzgün yapmaya özen gösterelim hanımlar. İğnemle boyutunu ayarlıyorum. Bu şekil parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Bu arada uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Düğüm görüntüsü görünmüyor. İpim araya gizlenmiş oldu. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum.
dört tane pırpır yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Pırpırımın üzerine çiçeğimi kırmızı rengimle hazırlıyorum. Kırmızı ipimi uzatıyorum. Baştaki pırpıra içerisine batarak bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak bir düğüm attım. Aynı pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine iniyorum. Buraya bir tane kenara sinek kanadı yapıyorum. Birinci sinek kanadını hazırladım. Pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Pırpırlara batarak üç tane zürafa yapıyorum. Buradaki ipimi sonra keseceğim hanımlar. Şimdi kesmiyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak sinek kanadı yapıyorum kenara. İki tane zürafa yapıyorum. Zürafalara batarak bir tane zürafa eksiltiyorum. üç olan zürafam iki oldu. Tekrardan başa alarak bir düğüm atıyorum ipimi.
Aynı zürafanın içine batarak sinek kanadı yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Üçüncü sinek kanadını yaptım kenara. Şimdi bir tane zürafam kaldı. Bir tane zürafamı yapıyorum. Bir olan zürafamdan ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak tepeye iki adet olacak şekilde sinek kanadı yapıyorum. Bu tepeye iki tane sinek kanadımı yaptım. Sinek kanadının birisi bu kanadın çiçeğinin, birisi de diğer tarafı hanımlar. Bir alttaki gözlemeye batarak pırpır yapıyorum. İnişte pırpırımı da yapmış oluyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı gözlemeye inerek sinek kanadı yapıyorum. Bir alttaki gözlemeye batıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum.
Aynı gözlemenin içine batarak sinek kanadını kenara tamamlamış oluyorum. İlk baştaki bakın, şimdi pırpırın içerisine batıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine batıyorum. Tekrardan batarken pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yine işte pırpırın içerisine batıyorum. İplerimi kesiyorum hanımlar. Uzatmış olduğum ipimi de kökünden alıyorum. Şimdi bu çiçeğimi iğnemle toparlayıp düzenliyorum. Bu şekil çiçeğim elimle de tutayım, böyle ayrı da göstereyim. Diğerinde hanımlar e, pırpırını kırmızı yapayım. Çiçeğini su yeşili yapayım. Açıklı koyulu böyle. Ben diğerlerini de yapayım, son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden hanımlar. Keyifle yapılacak bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim, soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmam çok güzel bir yazma, desenli yazma hanımlar. Başörtüsü gibi. Yazmamın markası Reyyan İpek. Bu modeli bu sıklıkta yapıyor olsaydım hanımlar, çeyizlik bir model, altı yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.